Gelişir gelişir abi. Heves kırmaya gerek yok. Gelişir, geliştirilir. Zebelyan, Komrat Selami Bimbit, Kebap Show, Crymeister, Biasus, Altu, Sina, Asin City. Kesenize bereket. Bu ne abi? Bimbit'e ne attın? Katyuşa mı? Aa. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun kardeşim ya? Katyuşa nasıl çalacağız ki? Zordur bu da. Katyuşa nasıl? Yok, hayatta olmaz. Hızlı çalmak lazım. Öyle bir el yok amına koyayım şimdilik. Şimdilik. Şimdilik, şimdilik. Tamam. Tamam, problem yok. Ben kendimi ferahlatmaya devam ediyorum abi. Olmadı Selami, denedik ya. Vallahi denedik, olmadı ya. Oh. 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 Yanıyorum Allah'ım, yanıyorum. Vegan ejderha eyvallah Vlogs. Of, çok kötü hava ya. Klima al GumandaN. Öyle şak diye olmuyor ki o işler ya. Metan okumuş, hoş gelmişsin kuşum, eyvallah. Arkadaşlar virtüel piyano yazarsanız virtual piyano çıkıyor ya. Emrecancım eyvallah yavrum. Yeşillendirdi kardeşim burayı ya. Kesesine bereket. Aktı vallahi. Oh. Sandal sandal. Geldi geldi, yola çıktı sandal arkadaşlar. Klima al diyen öde la. E haklı bu arada. Öde amına koyayım. Oh. Eyvallah. mister Vilo eyvallah kuşum. Keserek. Oğlum sıcaktan yemin ediyorum sersemledim ya. Şunu kestiğim an bir sıcak hava dalgası vuruyor ya. Şöyle vurayım alttan alttan. En düşük klima beş K mı? Ya bir klima ne kadar olabilir ki hakikaten? Bir dakika. Ne kadar olabilir ki? Bunlar mı lan? Baymak montaj dahil Elegant Prime dokuz bin B T U A plus plus inverter klima cenne celalü amına koyayım. Bu ne ya? Flora Doğa yüz yirmi iki Wi-Fi A plus plus on iki bin B T U inverter duvar tipi klima. Ne kadar? dört bin T L. Yok abi. Elimdeki de rüzgar veriyor abi şu an. Yani aynı işi yapıyor kanka.
Aynı işi yapıyor abi. Hiç sikimde olmaz valla. Bu da hava veriyor. Bu beş lira falan yani. Pogorn eyvallah. Özel Atakan Sedo Sakvaldi o günlerde arkadaşlarıyla yür- Sediato Sakvaldi o günlerde arkadaşlarıyla yolda yürürken bir evden gelen piyano sesinden çok etkilenir. Kimin çaldığını merak eder ve tanışmak için gittiğinde küçük bir kız çocuğu olduğunu görür. Ancak sonradan kızın kör olduğunu anlar. Bu durum onu o kadar etkiler ki kıza kendisinden bir şey istemesini söyler. Küçük kız ise ay ışığını hiç görmediğini ve ona ay ışığını tasvir etmesini ister. Bunun üzerine Sakvaldi götten sonatayı besteler. Yazmış. Adam yazmış abi hikayeyi. Hikayeyi yazmış abi. Gerçek değil aga bu hikaye. Ne biliyorsun yarrağım? Orada mıydın? Ha. Olay ne abi? Bir şey yok kardeşim. Duyan duydu. Anlayan anladı abi. Aramızda anlayanlar. Aramızda abi. Evangelion değil mi o amına koyayım? Yok lan hakikaten Moonlight Sonata'nın hikayesini bizzat ben yazdım oğlum. Bizzat ben yazdım yani. Aa elim yandı. Oha amına koyayım ya. Allah belanı versin Sedo ya. Sikiyim sigaraya el basılır mı salak? Neyse baylar, bir laf vardır bu arada. Bilenler bilir. Orospunun sigarası yarım yanarmış diye abuk subuk sikko bir Anadolu sözü var. <laughs> Her yamuk yaktığımda sigara bu geliyor aklıma. Lanet olsun abi. Bayılıyorum ya. Yeni uyanmadım oğlum. Uyumadım direkt amına koyayım. Orospusun zaten. Bak çocuk. Bak çocuk. Uğraşırız bak seninle. Abi. Arkadaşlar müthiş ya bizdeki ana sözleri. Baldız baldan tatlıdır. Bal tutan parmağını yalar. Üzümü niye bağını sorma. Ne kadar orospu çocuğu söz varsa bizden fırlamış. Ben anlamadım ki. Çok kötü abi yani. Öyle oğlum, yalan mı ya? Daha vardır ha. Daha vardır yani. At sikine kelebek ne salak. Öyle bir atasözü olabilir mi? Ne bu şey niki mi? Abin sikişte diye nickler oluyordu. Binle yazıyorduk falan. Benim Discord'daki nickim sikimle yüzleş. Onun gibi mi abi bu? Ne bu? Öyle atasözü mü olur ya?
Abi seni çok seviyorum. Eyvallah canımın içi. Ben de seni çok seviyorum. İyi seyirler. Var bu arada. Has siktir ya. Ciddi misin? Ben yeterince kötüyüzdür diye düşünüyordum. Daha da mı kötüyüz abi? Orhan Bencegay söz değil ki. Nick amına koyayım. Biz onu gördük. Seviliyorsun. Eyvallah kuşum. Çok teşekkür ederim. Sedo, karpuzun iyisi kasada, pusinin iyisi kısada diye bir atasözü söyledi. Daha dün arkadaşım, neye uğradığımı şaşırdım. Anladım abi. Çok güzel. Anadolu irfanını ekleye, e, etkileyen Batı kültürü mü bu? Sedo, karpuzun iyisi kasada, pusinin iyisi kısada falan. <laughs> Ne bu? Yeni mi yazdınız bunu amına koyayım? What the fuck? Ya bir tane vardı ya. Bizim şeydeyken, üniversitedeyken kısa boylu bütün kızların bahanesiydi bu ya. Yatakta iyi olduklarıyla alakalı sikko bir söz arkadaşlar. Kısa boyluların. Neydi ya? Çok salak bir sözdü yani. Böyle avutuyorlardı falan, böyle laf yaptığın zaman kısa boylarına böyle bir şey deyip savunuyorlardı kendilerini. Çok değişikti. Yemekte kimyon, yatakta minyon. What the fuck? Öyle bir şey olabilir bu arada. Öyle bir şey olabilir, evet. Oğlum böyle ne kadar sikko söz var Türk atasözünde, biliyor musunuz siz ya? Çok kötü abi. Öyle bir şeydi ama. Önemli olan boyu değil işlevi. Kanka o atasözü değil ya. O porno sektörüyle beraber ortaya çıkmış muhtemelen bir cümle, travma yani. Böyle atasözü mü olur amına koyayım? Yere yakın olandan korkacağım. Bunlar atasözü değil oğlum. Atasözü dediğin bir geliyorum der. Mesela karpuzun iyisi kasada, pusinin iyisi kısada. Anladın mı bak? Cümleye girişten belli. Vurucu bir şey geliyor. Hani böyle ne lan o öyle yok şey. Boyu değil işlevi önemli. Ha ha böyle. Siktir lan, kim sikler o sözü? Nordiz eyvallah. Sağ denemen yok mu ustam? Turko, Sirius, Okanmaz eyvallah. Kesenize bereket. Ne bu ya?
Efendim Hezarfen bir X large. Geri sayımı başlatıyorum. üç. üç ne lan? on. dokuz. sekiz.
Ya bana bunu yaptırmayın kardeşim de çalarız yani amına koyayım ha. Bunu da çalarız yani. Anladın mı? O müziği ben Barış kardeşime bizzat yapacağım şimdi dur. Online piyanist miydi? Ne, ne sikko bir yerde. Burası değil. Burada Charlie Chaplin müziği gibi ama şurası ha. U u u u u u u u. <laughs>
Efendim Hezarfen bir X large. Geri sayımı başlatıyorum.